Uyutsalar ne fayda? İçindeki alev harlandıkça harlanıyor. Sen evladını kaybettin, ben evlattan öte canımı. Bu yangın nasıl söner? Nasıl söner? Nasıl söner? Bu onmaz acılarla nasıl baş edeceğiz ablam? Nasıl baş edeceğiz?
Ben de işlere koşturdum bütün gün. Yok ölüm belgesi, yok cenaze. Yani ona para buna para. Yani bu ülkede fakir misin? Ölmeye de hakkın yok. Neyse hepsini hallettim. Zümrüt gözlümü ikindi de veriyoruz toprağa.
Bayağı, bayağı kara topraklara girecek öyle mi? Sen oralara yakışır mısın ortağım? İş nasıl döndü dolaştı da bu hale geldi enişte. Biz buna nasıl çanak tuttuk? He? Açmadan soldurduk gonca gülü.
Ya sen acıdan ne dediğini bilmiyorsun Baldız. Bizim ne kabahatimiz var ki bu işte? Kulun nefesi sayılı. Biz onu ne eksiltebiliriz ne de arttırabiliriz.
Kara vicdanlısın deli Remzi. Kapkara vicdanlı. O mukadderatı biz bozduk. Sen kendini ne kadar sıyırmaya çalışsan da ben de sen de biliyoruz olanları.
Ama maşallah tek damla akıtmadan gömüp olup bittiye getireceğin belli ki.
Ağır ol baldız. Ben babayım. Gözümden yaş olarak akmayan yüreğime kan olup oturuyor. Dışım taş gibi ama içimde kıyametler kopuyor. Yani bilip bilmeden konuşup da asabımı bozma benim.
Senin içinin ne kadar çirkef olduğunu ben bilirim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.